Merhaba arkadaşlar, otuz Aralık Cuma iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, iddaa programı videomuza hoş geldiniz. Saat yirmi iki kırk beşte Galler Cumhur Premier Lig'de Bala ile Caernarfon karşı karşıya geliyor. Caernarfon'un son beş maçına baktığımızda bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. John Nah'la üç üç berabere kaldı. Cardiff Metropolitan'ı üç sıfır yendi. Penybont'a iki sıfır, Newtown'a üç iki, Flint'e iki bir mağlup oldu. Bala'nın son beş maçına baktığımızda üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Penybont'la bir bir berabere kaldı. Cardiff'e bir sıfır mağlup oldu. Aberystwyth'i üç sıfır, Flint'i bir sıfır, Airbus'u iki bir mağlup etmeyi başardı. Saat yirmi iki kırk beşte Cumhur Premier Lig'de oynayacak olan Bala Caernarfon karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev bir buçuk üst. Saat yirmi üç otuzda İspanya La Liga'da Valladolid'de Real Madrid karşı karşıya geliyor. Valladolid'in son beş maçına baktığımızda üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Atletik Bilbao'ya üç sıfır, Osasuna'ya iki sıfır mağlup oldu. Elche'yi iki bir, Real Sociedad'ı bir sıfır, Celta Vigo'yu dört bir yendi. Real Madrid'in son beş maçına baktığımızda üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Girona ile bir bir berabere kaldı. Rayo Vallecano üç iki mağlup oldu. Cadiz'i iki bir, Sevilla'yı üç bir, Elche'yi üç sıfır mağlup etti. İspanya La Liga'da saat yirmi üç otuzda oynanacak olan Valladolid Real Madrid karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap sıfır bir. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.